Evet, altın fiyatları dolar kurundan destek görmeye devam ediyor. Şu anda bin altı yüz altı lira seviyesinde serbest piyasalarda. Ancak yeni giriş yapacaklar için veya alım yapacaklar için uygun bir seviye olduğunu şahsen düşünmüyorum. Yine Temmuz ayı içerisinde dolar T L kurunu takip etmekte fayda var. Yani dolar nereye, gram altın oraya tarzında bakmak lazım. Yine, e, yirmi dört lira seviyesine kadar bir geri çekilmenin mümkün olacağını tahmin ediyorum. O yüzden, e, bu seviyelerden altın, gümüş veya döviz almanın, e, çok da, e, sağlıklı bir karar olduğunu düşünmüyorum. Borsa tarafında da aynı, diğer yatırım araçlarında da aynı. Şu anda, e, hepsi beraber yükseliş trendinde yoluna devam ediyor. Ara ara kâr satışları ve düzeltmeler mutlaka gelecektir. Bu haber akışlarına odaklanmakta fayda var. Ancak elinde döviz bulunduran veya altın bulunduran yatırımcısının da yine dolar kurunu yakından takip etmesi gerekiyor. Başı dolar çekiyor. Dolar ve diğer yabancı para birimleri hep aynı anda, e, yükseliş trendinde devam ediyor. Ancak bu yükselişler biraz daha riskli bir direnç noktasına yaklaştığını söyleyebilirim.
Ee, bir miktar daha